Efendim Bodrum katta yangın çıktı. Tüm binayı saran dumanlar yüzünden kimse kaçamadı. Üst katlarda yaşayanlar ev taşıma işlerinde kullanılan asansörlerle kurtarılabildi. Yine üst katlardan asansörle kurtarılabilen bir kadın bayılan köpeğine sarılarak gözyaşı döktü.
Bodrum katında yangın çıktı. Merdiven boşluğu duman dolunca bütün apartman mahsur kaldı. Eşya taşıma asansörüyle son anda kurtarılan kadın köpeği bayılınca gözyaşlarına boğuldu. Bayılacak, bayılacak, bayılacak. Seyhan'daki bir apartmanın bodrum katında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Tüm binayı saran dumanlar apartman sakinlerine korku dolu anlar yaşattı. Üst katlarda mahsur kalanlar balkonlarına çıkarak çaresizce kurtarılmayı bekledi. Panik içindeki apartman sakinlerinin yardımına ev taşıma işlerinde kullanılan yük asansörü yetişti. Üst katlara uzatılan asansör yoğun duman yüzünden nefes alamaz hale gelenleri böyle kurtardı. Yük asansörüyle aşağı indirilen bu kadın can dostu köpeğini de unutmamıştı. Ama aşağı iner inmez köpeği bayılınca ona sarılarak gözyaşlarına boğuldu. Çevredekilerse köpeği kendine getirebilmek için üzerine hortumla su tuttu. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri dumandan etkilenen yirmi bina sakinini hastaneye kaldırdı. İtfaiyecilerin kısa sürede söndürdüğü yangının alt katlara hasar verdiği belirlendi.